Evet arkadaşlar. Herkese selam. Bugün bu alçımı çıkartmak için yola koyuldum. Hastaneye gideceğim. Bakacaklar çıkacak mı çıkmayacak mı. Ona göre inşallah. Şimdi yoldayım. Tramvaya gideceğim. Bilmiyorum. Size video atamadım. 2 hafta boyunca ne yaptıklarımı anlatayım. Evde sadece yattım. Hayatsız gibi. Çok kötüydü. Güreşe de gidemedim. Hani video atamadığım süre boyunca. Elimin çatlak olduğu süreden sonra 40 gün geçmiş neredeyse. Hani bir ay bir hafta neredeyse, yani neredeyse diyorum. Tam olarak emin değilim. Şu an hastaneye gidiyorum. Allah'ın izniyle çıkacak. Eğer ki çıkmazsa çıldıracağım büyük ihtimal. Hiçbir şey yapamıyorum çünkü. Elim böyle hayvan gibi kaşınıyor şöyle altı. Hiçbir türlü kaşıyamıyorum. İnşallah hızlıca geçer. Bu arada yeni kulaklık aldım. Antrenmanlarda artık konuşabileceğim. Hani inşallah tabi. Mikrofonu buna izin verirse. Bir bakacağım video editlerinde. Mikrofonu iyi mi değil mi? Eğer konuşabileceğim, sizin anlayacağınız derecedeyse videolarda ekleme yapacağım zaten. Şimdi tramvaya varayım. Binelim. Gidelim bir bakalım. İnşallah çıkar. Oh my god bro. Evet. Sonunda çıktı. Altın içi böyle iğrenç görünüyor ya. Ama pek öyle bir deri şeyi yok ama baya kötü olmuş. Altın içi de bu şekilde ya. Kirlenmiş baya. Bye bye. Evet arkadaşlar selamlar. Şu anda elim suyun içinde duruyor. Şu şekil. Derisi soyuluyor. Şöyle tomurcuk tomurcuk oldu. Bakın. <laughs> Oo, bunlar nasıl çıkacak da? Oo. Evet arkadaşlar hepinize selam. Bugün şu anda saat 12.30 gece. Elime sürekli doktor demişti ki bu şekilde egzersizler yaptıracaksın demişti. Bu da galiba 2 ya da 3 günlük bir vlog gibi bir şey olacak. Arkadaşlar sabah şöyle falan yapabiliyordum. Şu anda biraz daha gelişti, böyle yapabiliyorum ama dokunduramıyorum. Acıyor bayağı. Elimin hali şöyle. Beyazladı, morluklar falan var. Güreşe gidemeyeceğim bir 3 haftada. Ama fitness'ta bacak falan çalışabilirim. İşte sert tutamayacağım şeyleri işte Baskı uygulamadan hani çekme değil de itme şeylerini yapabilirmişim doktor dedi. Bileğimi de aldıkları için alçının içine şöyle falan yaptığımda bileğim de ağrıyor. Hiç çalışmadan böyle durduğu için. Zamanla olacakmış. Zaten bağlanmış et ama esnemesi lazımmış. Ben ne olsun diye yani. Hoca da, yani doktor da abartıyor bence. Ama gerçek de olabilir şimdi. Doktoru dinlemek lazım. Pek böyle abartmadan antrenmanlara başlayacağız inşallah. Videolarda gelmeye başlayacak ama düzenli olmayacak çünkü. Sürekli gidemeyeceğim. İşte haftada 2 defa bacak antrenmanına giderim. Onları çekerim. Bunun gibi bir de göğüs yapabilirim az. Başka da bir şey yok. Yarın görüşürüz. Sabahleyin kalkıp video çekmeye başlarım büyük ihtimal. Evet, herkese selamlar. Şu anda bugün 28 Aralık. Dün 27 Aralık'tı. Elim biraz daha geçti. Şu şekilde kapatıp açabiliyorum. Dün şöyle falan yapabiliyordum galiba. Ama bugün biraz daha iyi oldu şöyle. Allah'ın izniyle güzel bir antrenman geçireceğiz. Elim iyi şu anlıkken. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Bağlanmış zaten. Ama doktor antrenmanlarını pek ağır yapma dedi. Ona da biraz uyum göstermeye çalışacağım. Şimdi de yola çıkacağım.
Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Kamera arkası Eyüp'ten merhabalar. Bugünkü yaptığımız bu hareketi ben hareket mesafesini çok kısa tutmuşum. Bundan dolayı hani videoda falan da fark ettim. Bunların sebebi neredeyse 1,5 aydır spor yapmamamdan dolayı. Elim çatladığından dolayı tüm kaslarım yok olmuş neredeyse. Kaslarım yok olması bile erimiş. Mesela sağ tarafımda fly'ı işte fullerken sağ tarafımda fly'ı fullemeye başlamışım işte. Bayağı bir güç azalması olmuş. Bunlardan dolayı sizlerden çok özür dilerim. Hani zamanla yerine oturtacağız, merak etmeyin. 1,5 aya ya da bir aya kendime gelirim inşallah. Elimde yavaş yavaş iyileşmeye başladım. Bugünkü videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Bay bay.